Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım, hiç vakit kaybetmeden birinci sorumuza, denememize başlayalım. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde bu şekle verilen addır demiş. Bakalım. Eski Türk devletlerinde ölen kişiler eşyaları ile, ile beraber gömülerek üzerine tonlarca toprak yığılmak suretiyle kaidesi yuvarlak bir tepecik şekli verilirdi demiş. E burada eski Türk devletlerinde ölen kişilerin gömüldüğü mezara biz ne diyorduk arkadaşlar? Kurgan adını veriyorduk. E, ölen kişinin eşyaları da e, kurgan denilen mezara konulmuştur. Burada cevabımız ne olacak? B şıkkı olmuş olacak. İkinci sorumuza geliyoruz. İlk Müslüman Türk devleti olan Karahanlar değil arkadaşlar. Burada soruyu yazan hocamız yanlış yazmış. Şöyle demesi lazımdı. Orta Asya'da Orta Asya'da kurulan ilk Müslüman Türk devleti Karahanlardır. İlk Müslüman Türk devletimiz ise İtil Burgal, İtil Bulgar Devleti'dir. Burada cevabımız da Müslümanlarla temas kurarak İslamiyet'i resmi din olarak kabul eden hükümdar aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, Karahanlar arkadaşlar e, Kadirhan döneminde ilk kez İslamiyet'i tanıyor mu? Tanıyor. E, Kadirhan'ın yeğeni e, Satuk Buğrahan Müslümanlarla temas kuruyor ve İslam dinini kabul etmiş oluyor. Yani İslamiyet'i resmi din olarak kabul eden kimdir? Satuk Buğrahan'dır. Burada cevabımız ne olacak? D şıkkı olmuş olacak. Biliyorsunuz ki Müslüman olduktan sonra da Abdülkerim adını alacaktır Satuk Buğrahan. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Ani Kalesi'ni fethederek Hristiyan aleminin kutsal yerlerinden birinin Türklerin eline geçmesini sağlayan ve halife tarafından Ebu'l-Feth lakabı verilen hükümdar aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar e, burada e, sorumuzun cevabı Alparslan olacak. Alparslan e, Doğu Anadolu'nun e, kuzeydoğu ucundaki e, Ani Kalesi. E, Kars'ta bugünkü, bugünkü Kars'tadır Ani Kalesi. Ani Kalesi'ni bin altmış dörtte e, fethedecek ve Kars'a girmiş olacak. E, Ani e, Hristiyan aleminin kutsal yerlerinden e, olması sebebiyle bu fetihler İslam dünyasında büyük sevinç yaratıyor ve Halife Alparslan'a fetihler babası anlamına gelen Ebu'l-Feth ünvanı, ünvanını vermiş oluyor. Burada cevabımız D şıkkı olacak. Dördüncü sorumuza geliyoruz. <clears throat> Yukarıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde Seyfiye sınıfına mensup değildir demiş. Ee, Osmanlı'da Seyfiye dediğimiz askeri bürokrasi arkadaşlar. Ee, burada görevler kimlerdir? Vezir-i Azam, Kubbealtı vezirleri ve Kaptanı Derya'dır. Burada bakıldığı zaman bize olmayanı soruyor. Kaptanı Derya'yı alacağız. Kadı ve Şeyhülislam bunların ikisi ilmiye sınıfı içerisinde yer almaktadır. Kubbealtı vezirleri yine Seyfiye sınıfına mensuptur. Bize olmayanı soruyor. Cevabımız nedir? C şıkkı olmuş olacak. Beşinci sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı Devleti'nde on dördüncü ve on beşinci yüzyıllardaki ekonomiyi geliştirmek amacıyla yapıldığı savunulamaz demiş. E burada şıklarımızın hepsini açıklayalım. Şimdi çift bozan neydi? E, devlet üretimin sürekliliğini sağlamak amacıyla toprağını bir yıl ekmeyenlerden çift bozan adlı bir vergi, üç yıl üst üste ekmeyenlerden de toprağını geri alıyordu arkadaşlar. E, burada bakıldığı zaman on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda, yüzyıllarda ekonomiyi geliştirmek amacıyla yapılıyor bu uygulama. Çift bozan. E, tımar nedir? Tımar yıllık geliri üç bin ile yirmi bin akçe arasında olan dirliklerdir. Genellikle askerlere verilmiş oluyordu. Yine ekonomiyi geliştirmek amacıyla. Adeti anam nedir? Arkadaşlar bu da devletin hayvancılıkla e, uğraşanlardan aldığı vergidir. Yine ekonomiyi geliştirir. Bedergah nedir? Bu da Acemi Oğlanlar Ocağı'nın e, Acemi Oğlanlar Ocağı'ndan Yeniçeri Ocağı'na e, geçmelerine verilen addır bedergah. Kapıya çıkma e, ismi de veriliyor bedergaha. Burada ekonomiyle bir alakası yoktur. O yüzden cevabımız D seçeneği. <clears throat> Ahilik nedir? Bu da arkadaşlar iyi ahlak, cömertlik, yardımlaşma ve din duygusu üzerine kurulmuş nedir? Teşkilattır. Arkadaşlar ahilikte e, özellikle e, on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda, yüzyıllarda Osmanlı'nın ekonomiyi geliştirmek amacıyla e, etkili olan bir esnaf teşkilatıdır ahilik. O yüzden e, ahilik önemlidir. Burada sorumuzun cevabı nedir? D şıkkı bedergah olacak. altıya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı vakıf sisteminden yararlanılan alanlardan biri değildir? Sorusu sorulmuş. Bakalım. Yol, han ve kervansarayların yapımını sağlamak vakıf sisteminden yararlanılıyor buradan. Halkın sağlık, eğitim ve öğretim ihtiyaçlarının karşılamasını sağlamak, ticaretin desteklenmesinde etkili olmak, yerleşim yerlerinin sosyo-kültürel ihtiyaçlarının karşılaması sağlamak, bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlamak. Burada bakıldığı zaman arkadaşlar vakıf e, sistemiyle eğitim, sağlık, yol, köprü, cami, medrese, kervansarayı, aşevi gibi kurumlar yaptırılmış oluyor. E, vakıf sistemi ticaretin desteklenmesinde de etkilidir. Aynı zamanda yerleşim alanları da sosyo-kültürel faaliyetleri gerçekleştiriyor. Ancak Vakıf sisteminden yararlanan alanlardan biri değildir bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlamak. O yüzden bunu alamayacağız. Cevabımız da ne olmuş olacak? E şıkkı olmuş olacak. Yedinci sorumuza geliyoruz. Osmanlı Devleti'nde uygulamalarından hangilerinin demokratikleşmeye yönelik olduğu savunulabilir demiş. Şıklarımıza bakalım. Kanunname-i Ali Osman, anayasalı bir monarşi, toplantı ve dernek kurma çalışmaları. Burada bakıldığı zaman anayasalı bir monarşi dediğimiz meşruti. Meşrutiyet arkadaşlar. E, kanun esasında yapılan değişiklikler sonucu gerçekleşiyor. Padişahın yasama ve yürütme üzerindeki yetkilerinin yitirmesidir. Toplantı ve dernek kurma çalışmaları ise ikinci Meşrutiyet döneminde gerçekleşiyor. İttihat ve Terakki'nin karşısına bir takım partiler çıkıyor. Kimlerdi bunlar? Hürriyet ve İtilaf e, Fırkası, Mutedil Hürriyet Perveran Fırkası, Islahat-ı Esasiye Osmanliye Fırkası gibi e, fırkalar İttihat Terakki'nin karşısına çıkıyordu. E, bu iki durum nedir? Demokratikleşmeye yönelik e, uygulamalardır, adımlardır. Ancak Kanunname-i Ali Osman, Fatih Sultan Mehmet'in çıkardığı kanunname arkadaşlar. Ancak bu demokratikleşmeye yönelik bir uygulama değildir. O yüzden burada cevabımız nedir? A şıkkı olmuş olacak. Bir diğer sorumuza geliyoruz. Mücerrebname adlı eseriyle ünlenen ve deneysel farmakolojinin ilk öncüsü sayılan bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir demiş. E, bu e, ismimiz kimdir arkadaşlar? Fatih Sultan Mehmet döneminde yaşayan, bin dört yüz altmış dokuz tarihinde Mücerrebname adlı eseriyle ünlü olan, ayrıca Cerrahname adlı eseriyle de bilinen bu ismimiz kimdir? Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Ve ayrıca ilk kez e, deneysel farmakolojinin öncüsü olduğunu da unutmayalım. Sabuncuoğlu Şerafettin için. dokuza geliyoruz. Osmanlı Devleti'nde mimari süsleme alanlarında yukarıdaki sanatlardan hangisi kullanılmıştır? Tezhip, çinicilik hattı vermiş burada. Burada bakıldığı zaman tezhip, çinicilik ve hattı vermiş. Bunları açıklayalım. Tezhip neydi? El yazmaları, kitapları süsleme sanatıydı. Çin, çinicilik neydi? Bu da e, özel olarak hazırlanmış toprağın e, arkadaşlar çeşitli nakışlarla süslenip pişirilmesiyle ortaya çıkan süsleme sanatıdır. Hat nedir? Bu da güzel yazı yazma sanatıydı. Bu üç durumda Osmanlı Devleti'nde mimari süsleme alanlarında ne yapılacaktır? Kullanılacaktır. Burada cevabımız E şıkkı olacak. onuncu sorumuza geldik. Osmanlı Devleti ipek ve baharat yollarına sahip olmasına karşın ekonomik açıdan istediğini elde edememiştir. Bu durum gibi nedenlerden hangileri ile ilgilidir demiş.
Bakıldığı zaman ticarete yeterince önem verilmemesi, coğrafi keşiflerin etkileri Akdeniz hakimiyetinin güçlenmesini vermiş. Arkadaşlar Avrupa'yı e, ekonomik ve kültürel yönden e, geliştiren nedir? Coğrafi keşifler. E, coğrafi keşifler Osmanlı Devleti'ni olumsuz yönde etkilemiştir. E, İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi üzerine Akdeniz limanlarından elde edilen gelir de ne yapılacaktır? Azalmış olacaktır. E, coğrafi keşifler sonucu Avrupa'ya bol miktarda ne gidiyor? Altın ve gümüş gidiyor. E, Avrupa'ya bol miktarda altın ve gümüş girmesi ve bunların Osmanlı pazarlarında kullanılmaya başlanmasıyla Osmanlı ekonomisi büyük zarar görüyor ve piyasada pahalılık ve enflasyon yaşanmış oluyor. Burada bize ipek ve baharat yollarına sahip olmasına karşın ekonomik açıdan istediğini elde edememesi hangileriyle ilgilidir sadece? Coğrafi keşiflerin etkileri ile ilgilidir. Akdeniz hakimiyetinin güçlenmesi ve ticarete yeterince önem verilmemesi bu durumla alakası yoktur. Burada cevabımız yalnızca iki, coğrafi keşiflerin etkileri olmuş olacak. on bire bakıyoruz. bin yedi yüz yirmi bin yedi yüz yirmi bir yılları arasında Osmanlı Devleti'nin Paris elçisi olarak görev yapan, gördüklerini Sefaretname adlı eserinde toplayan ve eserini Osmanlı'nın batıya açılan ilk penceresi, penceresi olarak nitelendirilen Osmanlı sefiri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu ismimiz neydi arkadaşlar? yirmi sekiz Mehmet Çelebi'ydi. Kendisi Paris elçisi olarak atanıyor ve Sefaretname adlı eseri yazıyor. Bu durumu da Osmanlı'nın batıya açılan ilk penceresi olarak niteliyor yirmi sekiz Mehmet Çelebi. on ikiye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması'nın maddelerinden biri değildir? Bakalım. Avusturya'nın Belgrad'ı geri vermesi doğru. Bu anlaşmayla Belgrad'ı veriyor geri Osmanlı'ya. Geri Osmanlı'ya. Azak Kalesi'nin yıkılması kaydıyla Rusya'ya veriliyor. Rusya'nın Karadeniz'de hiçbir ticaret ve savaş gemisi bulundurmaması yer alıyor. Rusya'nın savaşta aldığı yerleri geri vermesi, bu da e, doğrudur. E, bin yedi yüz otuz dokuz Belgrad Antlaşması maddelerindendir. Fransa'ya verilen kapitülasyonlar, kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi. Arkadaşlar, e, burada bakıldığı zaman e, Belgrad Antlaşması Osmanlı Devleti'nin batıda imzaladığı son kazançlı anlaşmadır. E, Belgrad'ın geri alın-, alınması ile Osmanlı'nın Avrupa'ya açılan kapısı yeniden ele geçirilmiş oluyor. Belgrad Antlaşması Karadeniz'in Osmanlı'ya ait olduğunu belirten de en son anlaşmadır.
E, burada bakıldığı zaman e, bin yedi yüz otuz dokuz tarihinde e, Fransa'nın arabuluculuğu ile Avusturya ve Rusya ile ayrı ayrı Belgrad Antlaşması imzalanıyor. Bu kabul. Bir sene sonra bin yedi yüz kırk tarihinde e, kapitülasyonlar sürekli hale getiriliyor Fransa için. Ancak bu madde olarak yer almıyor Belgrad Antlaşması'nda. O yüzden burada cevabımız nedir? E şıkkıdır. E, kapitülasyonların sürekli hale getirilmesi bin yedi yüz kırk hangi padişah döneminde? birinci Mahmut dönemine tekabül etmektedir. on üçe bakıyoruz. Bu olay ve yeniliklerden hangilerinin Osmanlı Devleti'nde Fransız ihtilalinin etkisiyle gerçekleştiği söylenebilir demiş. Bakalım. Sırp ayaklanması, Tanzimat Fermanı birinci Meşrutiyet verilmiş. Bakıldığı zaman e, Fransız ihtilalinin Osmanlı Devleti'ne etkisi daha çok olumsuz yönde oluyor. E, çok uluslu bir yapıya e, sahiptir Osmanlı. E, ve azınlıklar milliyetçilik akımının etkisiyle ayaklanmaya başlayacak. Bu ayaklanmalar sonucunda e, Osmanlı toprak kaybına uğramış olacak. E, Fransız ihtilalinin yaygınlaştığı fikirlerden insan hakları, eşitlik, özgürlük, hukukun üstünlüğü gibi e, düşüncelerden ne yapacak? Osmanlı aydınlarını etkileyecek ve Tanzimat Fermanını ve meşrutiyetin ilanına zemin hazırlamış olacak. Ve, ve Fransız ihtilalinin etkisiyle birlikte de demiştik, milliyetçilik akımının etkisiyle Sırplar da ayaklanmış olacak. Bu üç durumda e, Fransız ihtilalinin etkisiyle gerçekleşmiştir. Cevabımız burada E şıkkı olacak. on dörde bakıyoruz. Avrupa'ya ilk öğrenciler aşağıdaki hangi padişah döneminde gönderilmiştir? Ee, ilk defa yurt dışına öğrenci e, gönderilmesi hangi padişahtı? İkinci Mahmut tarafından gönderilmiştir Avrupa'ya ilk öğrenciler. on beşe bakıyoruz. Bu gelişmelerden hangilerinin on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı ekonomisini etkileyen gelişmeler arasında yer aldığı söylenebilir demiş. Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nı vermiş. İlk kez dış borç alınmasını vermiş ve Düyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulmasını vermiş. bin sekiz yüz otuz sekiz tarihinde Balta Limanı Antlaşması ile Osmanlı topraklarının İngiltere'nin açık pazar durumuna gelmesiyle birlikte ekonomimizi ne yapacaktır? Etkileyecektir. bin sekiz yüz elli dörtte Kırım Savaşı sırasında ilk kez dış borcun alınması ne yapacaktır? Ekonomimizi etkileyecektir. Bu da yine on dokuzuncu yüzyıldadır. bin sekiz yüz yetmiş beşte Osmanlı maliyesinin iflası, Osmanlı'da üretimin çöküşüne neden olarak bin sekiz yüz seksen birde Düyun-u Umumiye İdaresi'nin kurulmasına ve Osmanlı gelirlerine el konulmasına neden olacaktır. Bu idarenin kurulması. O yüzden bunu da alıyoruz. Bu üç durumda ekonomimizi de etkiliyor ve on dokuzuncu yüzyıldadır. O yüzden burada cevabımız ne olacak? E şıkkı olmuş olacak.
Hemen on altıncı sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi birinci Balkan Savaşı sonrası ortaya çıkan Balkan bunalımına çözüm bulmak ve barışı korumak adına toplanan konferanstır? birinci Balkan Savaşı sonrası Avrupalı devletleri durumu değerlendirmek ve Balkan, Balkanlardaki savaşı durdurmak amacıyla Londra'da bir konferans toplamışlardır. Arkadaşlar bu da cevabımız Londra Konferansı olacak. E, Londra Konferansı'nın sonunda Osmanlı Devleti ile Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan ve Karadağ Londra Antlaşması'nı imzalamış olacak. on yedinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisinin sonucunda Avrupa devletlerinin girişimiyle Girit'e özerklik verilmiştir? Arkadaşlar bakıldığı zaman bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Antlaşması ile bağımsızlığını kim elde ediyordu? Yunanistan. Yunanistan Megali İdea amacını hayata geçirmek için neyi kuracak? Etniki Eterya Cemiyeti'ni kuracak. Bu cemiyetin kışkırtmasıyla bin sekiz yüz doksan altı tarihinde e, Girit'te çıkan isyan ve Müslüman e, Türklere uygulanan zulme karşı Osmanlı Devleti büyük bir e, ne verecektir? Tepki verecektir. E, isyan sırasında e, Yunanistan Girit'e asker çıkaracak. E, bu durum Osmanlı-Yunan Savaşı'nın çıkmasına sebep olacaktır. E, Yunan ordusu nerede e, yenilgiye uğratılıyor arkadaşlar? bin sekiz yüz doksan yedide Dömeke Meydan Savaşı'nda. Arkadaşlar Dömeke Meydan Savaşı'nda yenilgiye uğratılmış olacak. E, Türk ordusunun başarısı Avrupa devletlerini harekete geçiriyor ve bu devletlerin girişimiyle de İstanbul'da bir konferans toplanıyor. Bu konferans ile Girit'e ne veriliyor? Özerklik verilmiş oluyor. Başına da Yunanlı vali atanmış oluyor arkadaşlar. Burada cevabımız ne olacak? A şıkkı olmuş olacak. Ayrıca Dömeke Meydan Savaşı neydi? Mustafa Kemal'in e, Manastır, Manastır Askeri İdadisi'nde okuduğu sırada e, okuldan kaçıp bu savaşa katılmak istiyor, e, Dömeke Meydan Savaşı'na. on sekize bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi İzmir yöresinin işgali sırasında Yunanların işledikleri cinayetleri soruşturmak ve soruşturma sonucunu somutlaştırmak amacıyla sunulan rapordur? E, sorusu sorulmuş. E, bu rapor ne? E, Amerikalı e, Amiral Bristol'du. E, Amerikalı Amiral Bristol'un başkanlığında e, arkadaşlar bir rapor yayınlanıyor. Bu raporumuzun adı Amiral Bristol e, raporudur. E, İzmir yöresinin işgali sırasında e, Yunanların yaptıkları saldırı ve zulme karşı Osmanlı Devleti'nin de isteği üzerine e, arkadaşlar Yüksek Konsey İzmir ve yöresinin işgali sırasında e, Yunanların işledikleri cinayetleri soruşturmak ve soruşturma sonuçlarını Paris Barış Konferansı'na e, bir e, raporla bildirmek üzere bu bölgeye bir komisyon göndermesine karar veriliyor. Cevabımız burada Amiral Bristol raporu olacak. on dokuza bakıyoruz.
yirmi iki Temmuz bin dokuz yüz yirmide Padişah Vahdettin'in başkanlığına toplanan bir heyet oluşturularak Paris'e gönderilmesine karar verilen kişiler aşağıdakilerden hangisini birlikte verilmiştir diyor. Ee, burada e, Yıldız Sarayı'nda e, arkadaşlar Vahdettin. E, Vahdettin başkanlığında Saltanat Şurası toplanıyor ve hükümet adına e, kimler katılıyor? E, Rıza Tevfik, Bağdatlı Hadi Paşa ve arkadaşlar Reşat Halis, ayrıca e, Rauf Orbay'dan Rauf Orbay da katılıyor. E, bu heyet Paris'e gönderilmesine karar veriliyor. Burada cevabımız nedir? Hadi Paşa, Reşat Halis ve Rıza Tevfik e, Paşalar olmuş olacak. Ekstra olarak bunlara Rauf Orbay'ı da ekliyoruz. Rauf Orbay. E, bu e, kurula e, ne ad veriyorduk? Saltanat, Saltanat Şurası. Şurası. Burada cevabımız A şıkkı olacak. yirmiye bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yeni harfle basılan ilk gazetedir e, demiş. bin dokuz yüz yirmi sekiz senesinde yerli harfle basılan ilk gazetemiz neydi? Mardin gazetesiydi. Bu da cevabımız B şıkkı. yirmi bire bakıyoruz. Yapılan bu uygulamalarla aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı düşünülür? Aşar vergisinin kaldırılması, Ziraat Bankası'nın çiftçilere kredi vermesini sağlanması, tarım kredi kooperatiflerinin kurulmasını vermiş. Burada Atatürk döneminde e, tarımın gelişmesi için e, yapılan çalışmalardır bunlar. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte e, ürün üzerinden alınan aşar vergisinin kaldırılması, e, çiftçiye kredi veren Ziraat Bankası'nın e, geliştirilmesi, köylünün ucuz kredi, makine, tohum ve benzeri ihtiyaçlarının giderilmesi için tarım kooperatiflerinin kurulması sağlanmış oluyor. Burada cevabımız tarımın gelişmesini sağlamak e, nedir? Amaçlanmıştır bu durumla. yirmi ikiye bakıyoruz. Yukarıdakilerden hangisi Atatürk döneminde gerçekleşmiştir diyor. Bakalım. Milletler Cemiyeti'ne üye olunması, Bağdat Paktı'na katılınması, katılma, Bağdat Paktı'na katılınması, Montreux Sözleşmesi'nin imzalanmasını vermiş. Arkadaşlar, Atatürk döneminde bin dokuz yüz otuz iki senesinde Milletler e, Cemiyeti'nden gelen çağrı üzerine Türkiye ne yapacak? E, bu cemiyete üye olacak. Atatürk dönemindedir. E, Bağdat Paktı bin dokuz yüz elli beş senesinde Türkiye, Irak, İngiltere, Pakistan, İran arasında e, Sovyet yayılmacılığına karşı Orta Doğu'da ortak bir savunma ve işbirliği kurmak amacıyla oluşturulmuştur. Atatürk döneminde değildir. Atatürk dönemi bin dokuz yüz otuz sekiz senesinde sona eriyor.
Vefatıyla birlikte. Bağdat Paktı bin dokuz yüz elli beş. Milletler Cemiyeti'nde yazalım bin dokuz yüz otuz iki. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ise bin dokuz yüz otuz altı senesinde imzalanacaktır. Boğazların statüsünü belirlemek üzere İsviçre'nin Montreux kentinde e, toplanıyor konferans arkadaşlar ve Boğazlarla ilgili sözleşme imzalanmış oluyor. Bu da Atatürk dönemindedir. Burada cevabımız nedir? D şıkkı olmuş olacak. bir ve üç. yirmi üçe bakıyoruz. Bu olaylardan hangilerinin milliyetçilik ilkesi ile ilgili olduğu söylenebilir demiş. E, milliyetçilik e, Türk İnkılabı'nın temel prensibi olmuştur. E, milliyetçilik ilkesi. E, burada Kabotaj Kanunu'nun kabulü, kapitülasyonların kaldırılması, reji idaresinin sonlandırılması, yani tekel idaresinin kaldırılması, bunlar arkadaşlar milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Ayrıca milliyetçilik ilkesiyle ilgili olanlar Türk, e, Türk parasını koruma kanunu, bazı işletmelerin millileştirilmesi de nedir? Milliyetçilik ile ilgilidir. Burada hepsi nedir? Milliyetçilik ilkesiyle ilgilidir. yirmi dörde bakıyoruz. İkinci Dünya Savaşı sırasında konferanslarının hangilerinde Birleşmiş Milletler'in kurulması kabul edilerek temel ilkeleri belirlenmiştir diyor. Bakalım şıklarımıza. Yalta, Potsdam ve Washington konferansları verilmiş. Burada bakıldığı zaman bin dokuz yüz kırk beşte toplanan Yalta Konferansı'nda Amerika'yı Roosevelt, İngiltere'yi Churchill, Sovyet Rusya'yı Stalin temsil ediyordu. Konferansta ayrıca Birleşmiş Milletler'in kurulması da kabul edilerek Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin temel ilkeleri belirlenmiş oluyor. Ancak diğer durumlarla ilgili Birleşmiş Milletler'in kurulması ile ilgili temel ilkeler yok. Arkadaşlar o yüzden burada cevabımız yalnız bir olacak. yirmi beşe bakıyoruz. bin dokuz yüz altmış birde Türkiye'de Cumhurbaşkanı ve Başbakan olan, olan kişiler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. bin dokuz yüz altmış bir senesinde Cumhurbaşkanı kimdir arkadaşlar? bin dokuz yüz altmış birde Cumhurbaşkanımız Cemal Gürsel. Cemal Gürsel. bin dokuz yüz altmış birde Başbakan kimdir? Şöyle yazalım Cumhurbaşkanı. Başbakan ise arkadaşlar İsmet İnönü. İsmet İnönü tekrar Cum-, e, başbakanlık yapacaktır arkadaşlar bin dokuz yüz altmış birde. Burada cevabımız Cemal Gürsel ve İsmet İnönü olmuş olacak. yirmi altıya bakıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulmuş Ermenistan'ın özgürlüğü için mücadele eden gizli Ermeni örgütü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bu örgütün adı neydi? Ee, Asala terör örgütüydü arkadaşlar. Ee, burada bakıldığı zaman e, bu terör örgütü ilk kez Dünya e, Kiliseler Birliği Beyrut e, bürosuna bombalı saldırı ile adını duyuruyor. Asala terör örgütü Ermenistan'ın terör örgütüdür. Son sorumuza geliyoruz.
Bu isimlerden hangileri dörtlü takrir içinde yer alarak Demokratik Parti'yi kurmuştur? Demokrat Parti demek istemiş burada. Demokrat Parti'yi kurmuştur diyor. E, dörtlü takrir içerisinde kimler vardır? Celal Bayar vardır. İzmir Milletvekili. Fuat Köprülü vardır. Fuat Köprülü. E, bu da Kars Milletvekili. Kars. E, Refik Koraltan vardır. Refik Koraltan. E, bu da İçel Milletvekiliydi. Ve Adnan Menderes. Adnan Menderes vardı. Bu da Aydın Milletvekiliydi. Burada bakıldığı zaman Refik Koraltan var mıdır? Evet vardır. Fuat Köprülü var. Hasan Saka yok. Fatin Rüştü Zorlu yoktur. Celal Bayar arkadaşlar. Fuat Köprülü, Refik Koraltan ve Adnan Menderes vardır dörtlü takrir içerisinde. Cevabımız burada A şıkkı olacak. Bu sorumuzla birlikte denememizin sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Sizden istirhamım videomuzu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanızdır arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı oluyoruzdur. Bir sonraki denemelerde görüşmek ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.